Merhabalar efendim, ben T T. Bugün günlerden dokuz Eylül iki bin yirmi Çarşamba. Bu hafta ikinci kez sizlerle beraber oluyoruz. Geçmiş haftalardaki boşluğumuzu bir nevi telafi etme çabası da diyebiliriz. Bugünün en büyük özelliği nedir? Tabii ki İzmir'in kurtuluşu. İzmir'in kurtuluşunun doksan sekizinci yıl dönümü. Buradan da İzmirli tüm arkadaşlarıma selam ediyor. Heplerin, hepinizi, heplerinizi, <laughs> hepinizi gözlerinizden öpüyorum. Bugünkü konumuz yurt dışında yaşam, ama ve lakin size hafta başında bahsettiğim gibi İngiltere'de iş yapmak değil konumuz. Bugün size Ankara Anlaşması'ndan bahsedeceğim. Neden böyle bir değişiklik yapma gereği duydum? Ee, haberlerde en son gördüğüm kadarıyla Boris Johnson eğer on beş Ekim'e kadar, e, Avrupa ile herhangi bir ticaret anlaşmasına varamazsak biz anlaşmasız olarak ayrılığımızı tescil ediyoruz diyor. Yani bu durumda Ankara Anlaşması da çok büyük ihtimal yıl sonuna kadar devam edecek ama on beş Ekim'de bile bitme ihtimaline sahip. Ondan dolayı gelin bakalım Ankara Anlaşması neymiş, ne değilmiş, bu önümüzdeki iki üç ay içerisinde bu işten faydalanma şansınız var mı? Öncelikle size şunu söyleyeyim. Ankara Anlaşması, eğer yurt dışına taşınmak istiyorsanız size en kolay oturum izni verecek olan, e, anlaşma demeyeyim, size en kolay oturum izni verecek olan yol. Nerelere gitmek istiyorsunuz bilemiyorum ama biz mesela yurt dışına taşınmayı düşünürken önceliklerimizden bir tanesi dilini konuşabileceğimiz bir ülke olmasıydı. Dolayısıyla İngilizce ço-, konuşan bir ülke olmasıydı. Şimdi İngilizce konuşan ülkeleri saydığımızda ne var? Amerika, Kanada, Avustralya, Yeni Zelanda, e, yani daha uçuk kaçık düşünmüyorsunuz işte Güney Afrika vesaire gibi. Ana ülkelerimiz bunlar, Malta'yı falan. Hani bunlar zaten gelişmiş ülkeler olmadığı için yani Türkiye'den kalkıp da Malta'ya gitmenin çok da bir esprisi olacağını düşünmüyorum. Ha, yine Türkiye'den iyidir kendi kanımca. Ee, o da bir opsiyon. Biz de çünkü bu opsiyonları e, gözden geçirmiştik. Ama onları bile aynı potaya koysak bu ülkelerin arasında en kolay göçmenlik elde edebileceğiniz ülke hala İngiltere, Ankara Anlaşması sayesinde. Ankara Anlaşması nedir? Ankara Anlaşması sadece Türkiye ile değil, Türkiye gibi Avrupa Birliği'ne dahil olmayan ama Avrupa Ekonomi Topluluğu'na dahil olan ülkelerin ortak ticaret yapabilmesi ya da vatandaşların bu ülkeler arasında rahatlıkla ticaret yapabilmeleri için yapılmış olan bir anlaşma.
Zaman içerisinde bu üye olmayan ülkelerin tamamı Avrupa Birliği'ne girip sadece Türkiye kaldığı için dışarıda bu anlaşma artık sadece bir Türkiye'ye ait anlaşma gibi görünüyor. Hatta baktığınızda da e, İngiltere içerisinde bile Turkish Worker Visa ya da Turkish Businessman Visa adıyla anılabiliyor. Çünkü şu an Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları hariç bu anlaşmadan yararlanabilen başka bir ülke yok. Ankara Anlaşması'nın koşulları şudur. Ankara Anlaşması'nda siz diyorsunuz ki, bu arada bunu e, Ankara Anlaşması Avrupa Birliği ile yapılan bir anlaşma dedim ama hep İngiltere'den bahsediliyor. Neden? İngiltere diğer Avrupa ülkelerinden bir tık daha demokratik bir ülke. Kanun e, politikanın bir tık üstünde ilerliyor. Mesela bu diğer Avrupa ülkelerinde, Almanya'da, Hollanda'da bu şekilde değil. Evet, onlar da hukuk ülkesi. Kanun çok önemli, hukuk her şeyin üzerinde. Ama gene siyasi baskılar mesela Ankara Anlaşması'nı uygulamalarını engelliyor. İngiltere'de de uzun bir süre bu engellenmiş. Aa, tahminimce bin dokuz yüz doksanlı yıllarda sanırsam bu anlaşmaya e, binaen buraya göçmenlik almak isteyen bir aileye red verilmiş ve bunun üzerine de yüksek mahkemeye çıkıp kazanınca diğer Türklerin de emsal göstererek bu anlaşmadan yararlanma yolu açılmış oluyor. Bunu diğer ülkelere de kabul ettirebilenler var bildiğim kadarıyla ama sayısı hani bir elin parmaklarını geçecek boyutta değil. Bildiğim kadarıyla emin olmamakla beraber Hollanda'ya galiba Ankara Anlaşması ile giriş yapabilen birkaç insan var. Onun dışında da İsviçre ya da İsveç olabilir, emin değilim. Ufak bir araştırma yapabilirsiniz. Ama ve lakin eğer hani bir avukat değilseniz ya da avukatlara deli gibi para vermek aklınızda yoksa en kolay, en kestirme yol İngiltere'ye Ankara Anlaşması ile gelebilmek. Ama baştan da söylediğimiz gibi bu anlaşma Avrupa, Avrupa, Avrupa Birliği ile yapılmış olan bir anlaşma olduğu için e, İngiltere'nin bu yıl Avrupa Birliği'nden çıkmasıyla bu anlaşmanın da İngiltere için geçerliliği maalesef ki kaybolacak. Ankara Anlaşması'nda kısa cümlelerle ve basitçe anlatmak istersek olayımız şu. Siz diyorsunuz ki ben bir Türk vatandaşı olarak gelip İngiltere'de iş yapmak istiyorum. Gelip İngiltere'de çalışmak istiyorum değil. Bakın burası çok önemli. Gelip İngiltere'de iş yapmak istiyorum diyorsunuz. Çünkü Ankara Anlaşması bir iş yapma vizesi, bir çalışma vizesi değil. Ankara Anlaşması'nı alıp gelip burada maaşlı olarak herhangi bir yerde çalışamazsınız. Ankara Anlaşması'nın amacı şu. Diyelim ki siz berbersiniz ya da daha e, kalifiye bir işiniz var. Diyelim ki siz bir hekimsiniz, doktorsunuz, diş hekimisiniz.
Her iki durumda da Ankara Anlaşması için fark etmiyor açıkçası. İsterseniz üç tane master dereceniz olmuş olsun, profesör e, titrine sahip olun. Ya da isterseniz ilkokulu bile bitirmemiş olun, sadece çok iyi bir berber olun, fark etmiyor. Önemli olan yaptığınız işi burada idame ettirip kendi hayatınızı geçirebilecek parayı kazanabileceğinizi İngiltere hükümetine ispatlamanız. Berber de olsanız, profesör de olsanız diyorsunuz ki mesela berber olun diyorsunuz, ben bir berberim. Türkiye'de on yıldır berberlik yapıyorum. İşte bakın hani bugüne kadarki S Y K dökümlerim bunlar. Ee, işte şurada şurada dükkanlarım vardı, fotoğrafları bunlar, işte ne bileyim e, gazetede çıkan haberleriniz ya da reklamlarınız varsa reklamlarım bunlar. İşte müşterilerinizden kağıtlar alabildiyseniz e, işte benim beş yıldır berberimdir, kendisinden çok memnunum, çok usta bir berberdir. Ne kadar kalifiye işte bir e, berber olduğumu gösteren dokümanlar bunlar. İşte berberlik usta belgem burada, yirmi yıldır ustayım, işte berberler odasına kayıtlıyım, on yıldır vergi veriyorum, şu kadar güzel para kazanıyorum. Ben bu işi İngiltere'de de yapabilirim, ben bunu İngiltere'de de yapmak istiyorum dediğinizde adam tamam o zaman diyor. Ama bu hemen de yapmak istiyorum değil. Şimdi Türkiye'ye çok e, aşina, Türkiye'nin çok aşina olmadığı ama gelişmiş ülkelerin hepsinde Amerika, İngiltere vesaire gibi sadece vize amaçlı değil, herhangi bir işletmenin başında herkesin yaptığı business plan denen bir iş planı vardır. Türkiye'de bu yapılmaz. Türkiye'de iş planı nasıldır? O burada çok güzel tost satılıyor. Biz buraya tostçu açsak köşeyi döneriz. Dükkan var mı bakalım ne kadarmış? beş milyar kirası. O tamam hadi girelim. Tostumuzu yapalım, satalım, yapabiliriz. Türkiye'de işe giriş şekli budur. Burada öyle değil. Burada adamlar sizden bir iş planı istiyor. Mesela gene berberlik üzerinden gidelim. Orada şunu diyorsunuz, tamam diyorsunuz, ben gidip mesela Londra'nın şu bölgesinde bir berber dükkanı açmak istiyorum. Neden bu bölgesinde açmak istiyorum? Mesela burada berber sayısı az ya da burada böyle bir cadde var. Bu caddede ortalama olarak günde işte yüz bin kişi geçiyor. Ee, ve bu caddede sadece üç tane berber var. Hani baktığınızda normalde Londra'nın başka bir caddesinde, daha bile seyrek olan bir caddede çok daha fazla berber varken burada daha büyük bir potansiyel görüyorum. İşte ben bir saçı şu kadara keseceğim. İşte ne bileyim ekstrem e, yetenekleriniz varsa mesela ben çok güzel, bilmiyorum ben berberliğin detaylarını da, çok güzel balyaj yapıyorum ya da ne bileyim rasta yapıyorum. İşte rastayı şu kadar yapacağım, balyajı bu kadar yapacağım. İşte bir ay içerisinde şu kadar insanı hizmet edeceğimi düşünüyorum. Bu kadar insandan bu kadar para e, alacağım. Bu kadar kira ödeyeceğim. Bu kadar elektrik, bu kadar su ödeyeceğim vesaire. Kendime şu kadar maaş bağlayacağım. Şöyle masrafım olacak, böyle masrafım olacak. Siz bunu düzgün tablolar halinde karşı tarafın rahatça anlayışı, anlayabileceği bir iş planı haline getiriyorsunuz. Bu iş planı haline getirdikten sonra bunu e, konsolosluğa veriyorsunuz. Konsolosluk başvurunuzu değerlendiriyor ve size olumlu ya da olumsuz olarak dönüyor. Olumlu olarak döndü, vizenizi aldınız diyelim. Ee, size ilk başta bir aylık bir giriş vizesi veriliyor. Bu bir aylık giriş vizesiyle İngiltere'ye geliyorsunuz.
Ee, ilk başta polis kaydınızı yaptırıyorsunuz. İngiltere içerisindeki oturum kartınızı alıyorsunuz. Ondan sonra buraya yerleşmeye başlıyorsunuz. Oturum kartınızı aldıktan sonra ilk etapta size verilen oturum bir yıllık. Bir yıl içerisinde sizin işletmenizi kurup çalışmaya başlamanız lazım. Bir yılın sonunda diyorsunuz ki ben aldığım vizeden sonra bu, bu, bu işlemleri yaptım, işletmemi açtım, çalışmaya başladım, bu kadar kar ettim, bu kadar zarar ettim. Ondan dolayı e, uzatmaya başvuruyorsunuz. E, uzatmada değerlendiriyorlar. Eğer siz gerçekten e, beyan ettiğiniz işi yapıyorsanız, bu işten para kazanmaya başlamışsınız, gerçekten yani iş planınıza uygun hareket ediyorsanız size bir üç yıllık daha uzatma veriyorlar. iki yıl öncesine kadar bu ikinci üç yıllık uzatmadan sonra, yani toplam dört yıl burada Ankara Anlaşması'yla kaldıktan sonra kalıcı oturum iznine başvuru hakkınız vardı. Ama iki yıl önce bir gecede bu çat diye değişti. Bunu beş yıla çıkarttılar. Daha doğrusu ilk başta dondurdular. Bir belirsizlik oluştu. Kimin ne yapacağı belli değildi. Arkasından e, yeni uygulamalarla hem ücretsiz olan Ankara Anlaşması'na e, kalıcı oturum izni başvuru hakkını ücretliye çevirdiler. Bunun yanında e, hem dil yeterlilik sınavı hem de Life in the U K dediğimiz İngiltere içerisinde bir uyum sınavını e, geçme mecburiyeti getirdiler. Bunun üzerine de bir beş yıla çıkarttılar. Dolayısıyla ne oluyor? Siz ikinci üç yıllık, e, birinci üç, birinci vizenizi aldıktan sonra bir yıllık, bir tane üç yıllık ikinci vizeye başvuruyorsunuz. Onu da bitirdikten sonra bir tane daha üç yıllık vizeye başvuruyorsunuz. Ve de toplam oturum süreniz beş yılı aştıktan sonra kalıcı oturum iznine başvurabilirsiniz. Kalıcı oturum izni aldıktan sonra herhangi bir limitasyonunuz yok. Kalıcı oturum izni aldıktan sonra istediğiniz işte çalışabilirsiniz, istediğiniz haklardan, işte benefitlerden vesaire her şeyden faydalanabilirsiniz ve bir yıl sonrasında da vatandaş olabilirsiniz. Çok kolay bir yol, çok hızlı ve basit bir yöntem ama dikkat etmeniz gereken şeyler var. Birincisi şunu söyleyeyim, en büyük avantajlarından bir diğeri de Ankara Anlaşması tamamıyla ücretsiz bir anlaşma. Ne vizeye başvururken ne de uzatmaya başvururken herhangi bir para ödemiyorsunuz. Galiba şu anda vize randevu sistemi vesaire adı altında ufak tefek paralar alınıyormuş ama bunlar dediğim gibi ufak tefek e, böyle çerez paraları, işte ne bileyim elli pound, yüz pound, işte e, galiba randevu parası, işte aracı kurumla başvuruyor musunuz artık, aracı kurumla başvurma parası vesaire derken. E, ama ana bir e, böyle bin bin beş yüz poundluk normal vizelerdeki gibi başvuru ücreti yok. O bakımdan çok avantajlı.
İş planı hazırlamak sizin elinizde. İsterseniz bunu profesyonel olarak danışmanlara verebilirsiniz ya da muhasebecilerden alabilirsiniz. Ya da isterseniz oturup kendiniz yazabilirsiniz. Mesela ben kendi adıma konuşayım. Ee, bu İngiltere'nin Ankara Anlaşması'nı bitireceği söylentileri, daha doğrusu Avrupa Birliği'nden çıkacağı söylentileri iki üç yıl önce başlamıştı. Ve de şunu mutlaka, e, konuyu dağıtıyorum. Çok böyle darmadağın oldu, özür dilerim. Aklıma geldikçe söylüyorum çünkü. Şunu mutlaka aklınızda tutun. Avukatlar, muhasebeciler ve danışmanlar devamlı bir panik harafı, e, panik havası yaratma peşindeler. Hani bunlara baktığınızda devamlı Ankara Anlaşması bitiyor, ölüyor, hadi başvurun, hemen başvurun. Hani amaç burada müşteri toplamak. Bir an önce sizi panikle böyle harekete geçirip bir an önce işleri yapmak. İki yıl önce de işte İngiltere'nin Avrupa e, Birliği'nden çıkma konuşmaları olduğunda İngiltere Avrupa Birliği'nden çıkıyor, Ankara Anlaşması bitiyor, hadi hemen başvurun vesaire diye ortalığı bir paniğe verdiler. Ve o sıralarda mesela ben danışmanla başvurmak istiyordum ilk başta. Ee, danışman bulamadım. Hani hem uçuk kaçık paralar istediler. iki bin, üç bin, dört bin, beş bin poundlar aklınızı alamayacak şekilde. Hem de vermeye niyetli olsanız bile hizmet alamıyorsunuz. Bir mail atıyorsunuz ya da arıyorsunuz, size on beş gün sonra, yirmi gün sonra, bir ay sonra dönüyorlar. Ya da işte hani business planınızı yapmayı ve başvurmayı size iki ay sonraya termin veriyorlar. Yani dedim bu böyle olmaz. Yani daha önceki bölümleri dinleyenler hatırlar. Bizim ayrı bir acelemiz de vardı. İşte hamilelik, doğum vesaire. Ondan dolayı bizim bir an önce gitmemiz gerekiyordu. Bir de o zamanlar on beş gün içerisinde sonuçlanan bir anlaşmaydı Ankara Anlaşması. Yani siz bugün mesela gitmeye karar verdiniz. üç beş gün içerisinde belgelerinizi hazırladınız, başvurdunuz. on beş gün sonra vizeniz gelip gidebiliyordunuz. Hani böyle güzel çalışırsanız ve iyi toparlanırsanız iki hafta, üç hafta içerisinde Türkiye'den pılınızı pırtınızı toplayıp gidebilecek durumdaydınız. Hani öyle olduğu için ben açıkçası İş planımı kendim yazdım. İş planı içinde çok atla deve bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece karşı taraftaki insanların okuyup anlayabileceği bir şey olması yeterli. Çünkü karşı tarafta bunu okuyacak olan insanlar da muhasebeci değil ya da iş adamı değiller. Bunlar herhangi bir vize memurları. Bunların amacı sizin iş planınızdan sizin gerçekten aklı selim bir şey yapıp yapmayacağınızı, sizin gerçekten yapmayı planladığınız şeye e, vakıf olup olmadığınızı anlamaya çalışan insanlar. Hani düzgün yazılmış bir iş planını kendinize göre çevirerek de başvurabilirsiniz. Bir de dediğim gibi ücretsiz bir anlaşma. Hani bundan e, başvuru yaparken de red alsanız bile bir şey kaybetmemiş olursunuz. Ondan dolayı İngilizcesi olanlar ya da e, danışmana oraya buraya para vermek istemeyenler çok rahat kendileri bu anlaşmayı, e, bu iş planını kendileri hazırlayıp başvurabilirler. Bir ikinci mevzu ise e, burada Ankara Anlaşması'nı şimdi siz kendiniz diyelim ki başvurdunuz ya da danışmanla başvurdunuz. Olay şimdi komple size kalmış ama şu anda gene Ankara Anlaşması bitecek söylentileri olduğu için büyük ihtimalle danışmanlar gene çok yoğundur. Ondan dolayı hem çok yüksek fiyatlarla karşılaşabilirsiniz hem de e, çok size hızlı servis veremeyebilirler. Bu arada şunu söyleyeceğim. E, danışmanlar vesaire panik yaratmayı sever dedim. iki üç yıldan beri devamlı bu yıl bitiyor, yarın bitiyor, şu bitiyor, bu bitiyor. Ama bu sefer kesin ve kesin olarak bu yıl sonunda gerçekten bitiyor. Hani ondan dolayı bugüne kadarki biraz panik havasıydı ama bu seferki gerçek. Şimdi size on beş Ekim'de de bitecek diyenler olabilir ve bu da bir ihtimal ama ben bunu çok güçlü görmüyorum. Çünkü zaten Avrupa Birliği'nden İngiltere aslına bakarsanız çıktı. Şu iki bin yirmi yılı bir geçiş süreci sadece. Avrupa Birliği ile İngiltere arasında yumuşak bir geçişin olmasını sağlamak için tanınmış olan bir süre. Ha, bu Covid'e denk geldi. Bu Covid'den dolayı birçok şey aksadı. Uzatılabilir mi? Ben bunu da açıkçası çok e, olabilir görüyorum. Hani bu iki bin yirmi yılını iki bin yirmi bir yılına kadar da uzatabilirler. Çünkü hiç kimse uğraşamadı açıkçası İngiltere ile Avrupa Birliği arasındaki anlaşmalarla. Hani Boris Johnson'ın da söylediği bu, on beş Ekim'e kadar herhangi bir anlaşma yapmazsak biz çat diye çıkacağız diyor. Ama bu çok da mümkün olduğunu ben düşünmüyorum. Yani İngiltere ne kadar güçlü bir ülke olsa da buna çok hazır değil. Çünkü yıllardan beri Avrupa Birliği'ne entegre. Şimdi sıfırdan kendine düzen ve sistem kurması hele şu şartlarda zor. Ondan dolayı büyük ihtimalle aklı selim bir şekilde bunları ikna edecekler. Bunlar birbirlerini bir şekilde ikna edip iki bin yirmi bir yılına uzayacak diye tahmin ediyorum ben. Tabii bunun hiçbir garantisi yok. Ha, böyle olursa önümüzde bir yıl kadar daha bir süre olabilir ya da hiç olmayabilir. Neden? Çünkü bir de bildiğimiz İngiltere hükümetinin iki bin yirmi bir Ocak iki bin yirmi bir tarihiyle beraber başlaması planlanan puan sistemli göçmenlik e, yasası gelecek. Hani bundan sonra biz Ankara Anlaşması'nı e, kabul etmiyoruz. Bundan sonra puan sistemli göçmenlik, e, puana dayalı göçmenlik sistemiyle biz göçmen kabul ediyoruz deme ihtimalleri de bana kalırsa oldukça yüksek. Şimdi diyelim e, hikayeyi başa sarıyorum tekrar. Ankara Anlaşması'na bir şekilde başvurdunuz. Kendiniz başvurdunuz ya da danışmanla başvurdunuz. Ondan sonra vizenizi aldınız. Hemen buraya geldiniz. B R P kartınızı yani oturum izni kartınızı aldınız. O bir aylık vizeyi gelip hemen e, kullanmanız lazım. O kartınızı almanız lazım. Ondan sonra isterseniz Türkiye'ye dönebilirsiniz ya da başka bir yere gidebilirsiniz. Ama dediğim gibi o vize bir yıllık olduğu için bu bir yılı siz bir şekilde verimli olarak kullanmak ve bu bir yılın sonunda vize uzatmasına başvururken işletme açtığınızı, buraya gelip buranın bir oturanı, buranın resident olduğunuzu kanıtlamak zorundasınız. Resident ne demek? En az altı ay süre bu ülkede yaşayan kişi resident olmuş oluyor. Dolayısıyla bir yıllık vizenizin altı ayından daha fazlasını yurt dışında geçiremezsiniz. En az altı ay İngiltere'de olmak durumundasınız. İngiltere'ye geldiniz, işletmenizi kurdunuz.
Çalışmaya başladınız, fatura kesmeye başladınız, para kazanmaya başladınız vesaire. Bir yıl sonra başvurduğunuzda size uzatma veriliyor ve üç yıl daha rahat oluyorsunuz. İngiltere genel anlamda hemen hemen her şeyin ücretsiz olduğu bir ülke. Ücretsiz derken şöyle, sağlık sistemi ücretsiz, eğitim sistemi ücretsiz. Ondan sonra siz Ankara Anlaşması olarak şeye başvuramıyorsunuz. Benefit dediğimiz desteklerden faydalanamıyorsunuz. Bu kesinlikle belirtilmiş. Çok ufak tefek desteklerden faydalanabilirsiniz. Ne gibi? Mesela çocuğunuz diyelim ki üç yaşına geldiğinde kreş desteği. Bu çünkü bir destek olarak değil, daha çok bu kraliçenin çocuklara bir hediyesi olarak e, burada ele alınıyor. Burada amaç çocukların kökenine, vizesine, statüsüne bakmaksızın bütün çocukların eşit bir eğitim almasını sağlayabilmek. Bütün çocukların bir potada eritilmesini, İngiliz kültürünü küçük yaşlardan itibaren öğrenmesini sağlamak. Ondan dolayı onda bir problem yok. Ama onun dışında işte bu kira yardımı olsun. Burada kiraların dışında bir de bulunduğunuz belediye diyeyim ben size ama tam olarak belediye e, temsil etmiyor bu sözü. Council dediğimiz bölge e, yönetimleri var. Bu belediye vergileriniz vardır. İşte bu belediye vergisi e, yardımları olsun. Bunlara başvuramıyorsunuz. Ankara Anlaşması ile buraya geldiğinizde e, başka bir yerde çalışamazsınız. Kendi işinizi kurmak zorundasınız. Kendi işiniz üzerinden kontratlı olarak çalışabilirsiniz. Bunu genelde I T'ci arkadaşlar yapıyor ve bunun parasının daha iyi olduğunu da duyuyorum ben. Hatta çok güzel paralar da duyuyorum. Burada ne yapıyor? Sizin isminiz diyelim ki Ahmet Yıldız olsun. Ahmet Yıldız olarak siz çalışmıyorsunuz da Ahmet Consulting olarak firma kurdunuz diyelim. Siz Ahmet Consulting olarak diğer firmaya çalışıyorsunuz. Ona aylık olarak fatura kesiyorsunuz vesaire. Bu şekilde çalışabilirsiniz. Ama onda da şöyle, tek bir müşteriyle, onun ofisinde, onun bilgisayarıyla çalışıyorsanız yıl sonunda da eğer bunun dışında siz bir iş yapma, yaptığınızı gösteremiyorsanız adamların size kardeşim sen buraya Ankara Anlaşması'nda iş kurmaya gelmişsin ama hani kulağı tersten göstererek sen aslında burada maaşlı çalışıyorsun. Bu gizli işçilik deniyor buna. Sen gizli işçilik yapıyorsun deyip de bunu uzatmama şansları da var. Dolayısıyla geldiğinizde buraya ilk yapmanız gereken şey mümkün olduğunca bağımsız hareket edip bağımsız çalışabilmek. Şimdi yaşı daha genç olan arkadaşlar Ankara Anlaşması'na geldiklerinde çoğunun yaptığı olay kaçak olarak el altından maaş alarak çalışmak. Onun dışında da Ankara Anlaşması'nın gerekliliklerinde gene elden para verip fatura keserek naylon faturalarla böyle bir düzene oturtarak bu şekilde vizelerini almaya çalışıyorlar. Hani bu şekilde giden çok insan var ama çok masraflı. Hani şöyle söyleyeyim. Siz mesela buraya ben Londra içi çok pahalı özellikle. Bekarsanız, Londra'da bir odada kalıyorsanız tamam, problem yok. Ama bir aile olarak geldiyseniz mesela Londra'da iki odalı ya da üç odalı bir evi bin bin beş yüz dolardan, bin bin beş yüz pound'dan aşağı bulma şansınız yok. Hatta bin çok e, ılımlı bir rakam. Hani iki odalı bir ev için falan. Ama Londra dışına çıkarsanız üç odalı, dört odalı evleri bin pound'a, bin yüz pound'a çok rahat bulabilirsiniz. Hele ki daha da kuzeye giderseniz çok daha uygunmuş galiba kiralar. Dolayısıyla toparlayacak olursak bir ailenin ortalama burada iki bin iki bin beş yüz pound civarında bir parayla geçinmesi mümkün. Şimdi iki bin beş yüz pound dediğinizde size yıllık olarak otuz bin poundluk bir para gerekiyor. Hani sizin vize başvurunuzda yıllık otuz bin pound kadar kazandığınızı gösterebilmeniz gerekiyor. Eğer siz bunu el altından fatura keserek yapacaksanız hani bunu da göz ardı etmemeniz lazım. Hani burada iş bulamamanız, cepten yiyecek ya da el altından faturalarla işinizi yürütecek olursanız yıllık yaklaşık otuz bin pound kadar cebinizden para vermeniz lazım. Buna hazır mısınız? İlk başta bunu aklınıza koymanız lazım. Onun dışında I T'ciler bu konuda çok şanslı, çok daha kolay iş bulabiliyorlar. Ama hiç I T ile alakası olmayan, hiç böyle alakasız, çok zor durumda buraya gelip çok güzel para kazanan insanlar da oldu. Burada çok güzel iş yapıp buraya geldiğinde işlerini yürütemeyen kişiler de oldu. Yani riskini almak komple size bağlı. Ama şunu söyleyebilirim, önümüzde kaldı üç ay. Bu üç ay içerisinde Ankara Anlaşması'yla buraya geldiniz, geldiniz. Ondan sonrasında sistem biraz değişecek. Hatta belki de çok zorlaşacak. Ondan dolayı elinizi çabuk tutmakta, biraz hızlı olmakta fayda var. Şimdilik ben burada sözlerimi noktalıyorum. Aklınıza gelen sorular varsa, bana sormak istediğiniz şeyler varsa dinlediğiniz platformun açıklamalar bölümünde bana nasıl ulaşabileceğiniz yazıyor. Oradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Bunun dışında eğer söylemeye değer burada unuttuğum şeyler varsa buna bir ikinci bölümde sonradan yapabilirim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sizleri öpüyorum, sizleri seviyorum. Bu hafta içerisinde bir kere daha görüşeceğimizi umuyorum. Selametle kalın, mutlu kalın, iyi günler.